Hazır mıyız?
Hazırız.
Ne yapacağız bugün?
Su maymuncukları.
Meraklı mısınız?
Evet, ben çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
O zaman paketlerimizin içindekileri. Bakın önce bir göstereyim ben. Turuncu renk.
Arkadaşlar ben şu mor rengi mor.
Sonra mor,
Sonra beyaz.
beyaz ve kırmızı.
Benim üstüm de beyaz.
Evet. Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Alın bakalım. Al bunu da sen.
Ya anne.
Bunu da sen al.
Ya.
Bunu da sen al. Öyle açma oradan canım. Gel. Bak şurada paketin yeri var ya. Bunun için doğru yap ki düşmesinler. Evet, tam 4 renk su maymuncuklarını koyduk.
Evet. Bunlar beyaz, şunlar beyaz arkadaşlar.
Evet, şimdi suyumuzu dökelim mi içine?
Ben
Al dök bakalım.
ama şimdi burada
Bol su dökelim. Bakalım.
bekleyeceğiz yani büyür İnşallah.
Evet. Tamam, yeterli bence.
Birazcık da ben dökseyim.
Sen de birazcık dök bakalım.
Evet. Azıcık kalmıştı.
Tamam.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi biz bunları bekleyeceğiz. Karıştırın bakalım elinizle de. Tamam. Büyüdüğü zaman ne yapacağız?
Bunlar şu an yavru.
Çekime devam edeceğiz. Evet.
Benim elime geldi arkadaşlar. Renklerime bak.
Arkadaşlar aradan 2 saat geçtikten sonra bu kadar oldular. Gözlemlemeye devam ediyoruz. Baksanıza ne kadar güzel oldu. Çok iyi değil mi yalnız? Evet bakın. Orbizlerimiz hazır. Şimdi Türkbey Ilgın'a bunları götüreceğim. Geliyorum, gözlerinizi kapatın. Kapattınız mı? Sıkıca kapatın ama. <laughs> Sıkıca kapatın. Hayır, kapatın. <laughs> Bakın.
Aa,
Ne kadar güzel değil mi?
bunlar biraz buraya kadar geldi.
Evet, baksanıza.
Ben çok merak
Düştü mü? Bir şey olmaz, neyse. Hadi oyna bakalım. Dokusu nasıl?
Dur ben koklayacağım.
Güzel.
Beğendiniz mi?
Ay ay ben
Çok güzel değil mi? Sıkma anneciğim.
diğer video.
Bakalım. Hii, çok güzel. Bakalım renklerini göstereyim mi bir kere?
Olur.
Bakın.
Arkadaşlar buradan gözükünce parlıyor.
Evet, değil mi? Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ne yapsınlar?
Bye bye.
Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Ay ay ay.